Yenilenebilir enerji sektöründe faaliyet gösteren Oltan Köleoğlu Enerji tarafından kurulan biyokütle enerji santralleri enerji üretiminin yanı sıra kırsal kesimde ekonomik kalkınmasına doğrudan ek gelir ile üreticilere kazanç sağlanıyor. Biyokütle enerji santrallerinin bitkisel atıkları enerjiye dönüştürerek ekonomiye direkt ve dolaylı olarak çok büyük katkı sağladığına dikkat çekilerek açıklamada şöyle denildi. Özellikle pandemi sürecinin henüz bitmediğini göz önüne aldığımızda ve işsizlik konusu ülkemiz için ne kadar önem arz ediyor. Herkesin bu süreçte çaba göstermesi gerekiyor. Çarşamba ve civar köylerdeki işsiz insanlarımızın iş gücümüze katmak için personel alımlarımızı başlattık. Ayrıca topraktan kazandığımızı yine toprağa kazandırma felsefesiyle çıktığımız bu yolda tarıma ve çiftçiye maksimum fayda sağlayacak politikalarımızı da oluşturmaya devam ediyoruz. Denilen açıklama şöyle tamamlandı. Tarımı bitirecekler iddiaların aksine bizim de tarımın bereketinin verimine ihtiyacımız vardır. Bizim varlık sebebimiz tarımdır. Çarşamba Ovası'nın bereketine, verim çeşitliliğine nasıl bir katkıda bulunmamız gerekiyorsa bunun için elimizden gelenin fazlasını yapacağız.